Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda jumbolarımıza eşya attık. Az önce kuyruk kaldırdı diye videoya başladım. Bir anda kuşlar bir durgunlaştılar. Şansa vallahi, hani eğer denk gelirsem sizlere de göstereceğim. Bu arada yuvalık stoperlerimiz de geldi. Sağ olsun Ufuk Bey yapıştırıcısına kadar göndermiş. Şimdi onları falan koyacağım. Sadece bu yuvalıklarımız olacak. Şöyle genişten göstereyim. Yapıştırıcı da burada. Arkadaşlar sadece bu yuvalıklar olacak. Neden? Çünkü sadece bunların stoperleri eksik. O yüzden. Şimdi bunları kullanacağız. Bir de mesela ben bu yuvalık tanıtımı videomda şundan bahsetmiştim. Mesela şu 3-4 sene önceki yuvalıymış. İşte bunun şu stoperlerinden bahsetmiştim. Şu anki stoperleri görürseniz acayip kaliteli. Şuradaki hani eğer aşağıda olursa kuşlar yiyor diyerekten yukarıya alınmış bir şey bu. Yani şu kısım. Burayı da görmüş olun, şu kısım. Yukarıya alınmış. Normalde burada olursa falan diye ben bahsetmiştim. Hani takipçilerimiz, Ufuk Bey'e giden takipçiler de söylemişler kendisine. Hani o şekilde de söyleyenler var. Bilginiz olsun. Bunun 3 tane yumurtası var. Şimdi ben size ilerleyen günlerde şuradaki bu elemandan da bahsedeceğim. İlerleyen günlerde diyorum, pardon, ilerleyen dakikalarda. Bu elemandan da bir bahsedeceğim. Bu nedir, neyin nesidir anlatacağım sizlere. Ama isterseniz ilk olarak ben bir stoperlerden bahsedeyim. Sonra jumbolardan, en sonunda o ufacık bir yumurtadan bahsedeyim. Arkadaşlar stoperlerimiz geldi. Hatta hemen şurada göstereyim. Bu şekilde bayağı bir kesmiş yollamış sağ olsun. Çok da kaliteli bir malzeme. Yani bu tünek falan yaptığı malzeme muhtemelen. Yani bunları yapıştırıcıyla bir tarafını yapıştırıcı sürüyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra sıkıyorsunuz. Zaten isteyenlere bu hazır geliyor. Bu da onun yapıştırıcısı. Bununla yollamış bana. Teşekkür ediyorum kendisine de. Kargoda falan biraz böyle problem çıktı ama sağ olsun halletti kendisi sessiz sedasız. Yuvalıklarımıza da yapıştırdık. Şu şekilde. Mevzu bu. Yani bu yuvalık tak diye içine girmiyor. Yani bu kapak içine doğru gitmiyor. Bu kadar. Yani gittiği yer bu kadar ve istediğim şekilde de buydu. Çünkü bu sefer yuvalığın duruşu kötüleşiyor. Gördüğünüz üzere kapanıyor ve daha da ileriye gitmiyor. Bu güzel bir şey. Yuvalıklarımızın dediğim gibi stoperlerini de yapıştırdık. Toplamda 10 tane yuvalığımıza 20 tane stoper yapıştırdım ikili şekilde. Şimdi arkadaşlar bir de stoperlerden ziyade jumbolardan bahsedelim. Yani aslında 40 ayarında jumbolar ama jumbo yani hani 40 da olsa jumbo olarak geçtiği için bu şekilde bahsedeceğim. Bayağı da bir iri kuşlar zaten, bir TKF bilezikli. Bu kuşlar Normalde eş değil. Ben bunları öylesine yan yana attım. Oradan öylesine kafama göre seçtim. Ve dişinin az önce kuyruk kaldırdığını gördüm ama maalesef videoda yetiştiremedim. Hemen telefona sarılmama rağmen kuşlar ani bir hareketle benden korkarak o hani çiftleşme anı gitti ama halen daha bir kavga söz konusu. Yani erkek aslına bakarsanız kur yapıyor ama döverek yapıyor bildiğiniz o kuru. Bu güzel bir şey değil. Biraz erkeğin sakin olması lazım. Çok kızıştığı için yapıyor bunu ama zamanla dişiye kendini kabul ettirecektir. Bayağı da yem kustu. Hani o konuda gerçekten kafam rahat. Buraya geldiğimde arkadaşlar bu takım sürekli yuvada ama yani dışkı falan da bayağı büyüdü. Hani öyle böyle değil. Ben poposuna bakmak istiyorum. Bakmadım da şuna baktım da ona bakmadım. Hemen buna da bakalım. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bunlarda da oluşum var. Yumurta gelecek yani. Hani şu an o göze bakıyorum. Rahatsız yani olmazlarsa, edilmezlerse değil mi? Zaten burada rahatsız etmelik bir durum söz konusu değil. Buraya geldiğimde de arkadaşlar bu takım, bu zilli bir tane yumurtayı yumurtlamıştı hatırlarsanız. Buraya ben çok mutlu olmuştum. 27'sindeydi ayın. Sonrasında kaç gün geciktirdi? 4 gün falan geciktirdi, 4-5 gün. Yumurtladı. Onu da yuvada ben bulamadım. Bilin bakalım nerede? Tam şuraya bırakmış, kırmış, oraya atmış onu. Lan spa. Madem kıracaksın niye en başta kırmıyorsun da heveslendiriyorsun yani bizi. Şu an yuvası boş. Bunu da stoperlerini taktık. Şöyle kapattığımız anda. Bunu zaten yuvalık bir şey. Kapak zaten normalde de gitmiyordu içeri, kasıntı. O konuda yani bu yuva gerçekten <laughs> güzelmiş. Onun harici buraya bir gelelim. Burada da 3 yumurtamız var. 4 aslında da 4. de burada. Arkadaşlar bu kuşun mevzusuna bir gelelim. Normalde sarısız yumurtlamış. Sarısı olmayan yumurta bu. Işığa tuttuğumuzda bunda hiçbir şekilde sarı yok. Bembeyaz. Hatta kırıp bakabiliriz de. Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde sarısı oluşmamış. Ufacık bir oluşum var. Ama o da çok kayda değer bir şey değil açıkçası. Hatta beyazı bile o kadar az ki. Bakın bunda zaten aha düştü. Hiçbir şey yok yani bunda. İçi kupkuru. Oo, burası bayağı sert. Beyazı burada toplanmış ya.
Baksanıza kırmaya bile kırılmıyor yani adam akıllı. Bu manyak bizim sarısız yumurtlamış. Nedenle ne için de inanın bilmiyorum. Protein eksikliği midir, cart mıdır, cürt müdür hiçbir fikrim yok. Ama böyle ufak olan yumurtaların genelde sarıları olmaz. Araştırmadım. Bakmadım. Daha önce başıma gelmediği için de belki gelmiştir de ben hatırlamıyorum. Gerek de duymadım. O yüzden bir araştırma zamanı gelmiştir. Ay böyle bir göz atarsam eğer hani unutmazsam bir bakarım. Ama hani bunun devamının çok da olacağını zannetmiyorum. Bu erkek bana dayımdan emanet. Yani şu an tamamıyla bende. Benden gitti zaten ona, benim ona hediyemdi. Bunun yavrusunu alıp belki de yavrusunu veririm dönüşe. Belli olmaz. Duruma göre bakacağım artık. Bu takımımda halen daha tık yok. Tıkı bırakın hiçbir şey yok. Niye böyle yaptılar bilmiyorum ama bu takımı artık gerçekten bu taraflara bir yerlere almak zorundayım. Yani bunlar ön taraftaki yuvalığa alışamadılar. Olmadı bunlara. Bu takıma gelecek olursam da erkek çok istekli. Ama biraz sanki toy, dişi çok şey yapmıyor. Hani kabul etmiyor. Bunu beğenmedi gibi. Yani başlayacağım bunun da erkek seçmesine. Mis gibi cillop gibi erkek getirmişiz. Aa bakın yuvaya bile adam akıllı girmemiş. Ne yapacağız bilmiyorum. Bunların ikisini halletmem lazım yani. Bunların ikisinin olması gerekiyor. Başka bir kaçışı yok dişinin, öyle söyleyeyim size. Yani olması gerekiyor. Çünkü elimde başka erkek yok. Yenisini getirmemi bekleyecek. Onu da ben bekleyemem. O yüzden olmak zorunda. Bunu bir şekilde ayarlamam gerekiyor. Buraya gelelim. Arkadaşlar dişi yuvaya falan giriyor. Diğer erkekte, yani şu erkekte olduğu gibi. Ama nedense bir türlü yumurta falan oluşmadı diye biliyorum. Oha lan fişek gibi kaçıyor. <laughs> Lan manyak. Deli. Ne yapıyorsun sen? Ya var ya bu erkeğin bir dişisi vardı. Böyle bir şey olamaz ya. Çok güzeldi. O niye öldü bilmiyorum. Durduk yere ölmüştü. Halen daha içimde ukdedir. Bu dişide de yumurta oluştu oluşacak, oluştu oluşacak. Bir türlü oluşturamadı. Tövbe bir şey diyecekmişim salak. Niye oluşturamadı bilmiyorum. Her şey var bakın, kalamarı bitirmiş. Kökünü kazımış. Ama yok. Yani bir şey var. Tribi var bize karşı da bakalım sonunda ne çıkacak. Heh, bunlara bir gelelim. Ya asıl bunların derdi de. Bir bakın bakalım. Kaç tane var burada? Ya bakıyorum başka da yok. Bakıyorum kırmamış da. Aha. Buyurun şekil ha. Şimdi poposuna da baktım. Şişkinlik var ama yumurtanın oluşumu yok. Şimdi de bunlara bakacağım. Devam gelecek mi? Çünkü 7 tane yumurtladı bu kızım. Eğer yarın da yumurtlarsa 8 olacak. Arkadaşlar maşallah kızım o kadar çok salmada eşinin hasretiyle yanıp tutuşmuş ki 8. de poposunda. Yarın inşallah gelecek. Ve full. Şu an full. Bu kızıma baktım, bir yumurta oluşumu ufaktan başlamış gibi. Yani erkek onu ikna etmiş.
Bu takımla ilgili birkaç düşüncem var ama dişi yuvada mı ya? Yok, orada telde duruyor. Bakalım olacak bir şeyler ama şöyle biraz bu tarafa uçuralım, siz dişiyi de görün. Renkler falan muazzam. Bu tarafa gelelim. Boş. Bizim toy takımımız. Ve burası da boş. İkinci bir toy takım. Bunun erkeği acemi, bunun da dişisi acemi. Çaprazlama yapabilir miyim? Yapabilirim aslında da gerek yok. İşler güzel anlaşıyorlar. Renkleri de güzel uyumlu. Resesif falan var. İyi yani, hani hiç bozmayalım bunları. Şöyle bir taburemize bir çekelim. Burası yarın 7. nasip olursa. DF kızım. Burası bugün 3.'yü attı. <coughs> Bu da kırmızı göz. Biraz geç oldu ama güç olmadı. İnşallah bakalım güzel sonuçlarla geleceğiz. Yarın burası nasip olursa 8. olmazsa can sağlığı. 7 tane de bize yeter. Benim kızım güzel ya. Ben seviyorum kızımı. Bu dişi de şuradakinin kanından. Yani şu erkeğin falan kanından diye biliyorum. Çünkü bu erkekle bu eş. Yani dişisi anne oğul eşlerdi. Sonra işte ayırdık falan. Böyle eşlemeler yaptık. Çilek 6.'yı bırakmamış. Sana ne benim yumurtamdan diyor resmen. Bir bakalım yumurtası var mı başka? Evet. Çilek arkadaşlar biraz yumurtlayacak ama nazlı yumurtlayacak belli. Burada ne var? Bu kızım var. Bu oğlumla. Ya bunlar var. Yavrularını acayip merak ediyorum. 7 yumurta var. 8. gelirse ki gelir mi? Bir ihtimal. Erkek biraz baskın. Gelirse ne hala bize. Evet, bu takımımızdan. Ya bakalım rengarenk yavrular bekliyorum. Kız 8. var mı 8.? Aa, bunlar 8 gelmedi mi ya? Geldi. 8 geldi mi bunlar da? Yarın gelirse 9. ama 2 tane yumurta iptal. 9. gelirse 7 yumurta dolu oluyor. 3, 6 tane şu an var altında. Eğer 9. gelirse 7 yumurta dolu olmuş oluyor. Hemen bir bakalım dişimize. Arkadaşlar bu kızımız benden bu kadar diyor. 7 tane de kalmış. Hayırlısı olsun. Pardon, 8 tane de. Yani toplamda 6 tane yumurtası dolu şu an gözüken, eğer bir ölüm vesaire ya da boş olma durumu çıkmazsa şu an 6 yumurta dolu olacak, dolanlardan diyelim gözüküyor. Burada 5 yumurta da kaldı bu kızım. İlk kuluçkası bu erkekle, kendi de muhtemelen ilk tecrübesidir. Bir tane yumurtası boş, yok, öldü. Diğer geri kalanlar dolu. Bunlar dolu arkadaşlar. Ama bayağı tüy dökmüş garibim ya. Çok tüy dökmüş.
Bunlardan klasik yavrular gelir. Klasik sarı yüz, spangle tarzında tahminimce. Burası 7.'yi bıraktı mı? Kaçını almışız biz bunların ya? 3, 6 tane yumurtası var. Birini almışız 5. 7. gelmemiş mi? Yok, gelmemiş. Bir dişiye bakalım. Arkadaşlar derinlerde bir yerlerde bir şeyler var gibi ama yumurta mı değil mi tam emin olamadım. Değilse bile canı sağ olsun, 6 tane yumurta ilk kuluçka için mükemmel bir sayı benim için, yani bu dişi için. Ki babası buluta benzeyen bir iki tane yavru çıkarsın, benim için kafi. Gerisine çok şey yapmayacağım. Aha, taburem takıldı. Bir saniye. Heh. Şimdi buraya bir gelelim. Benim deli fişeğim. 5. 5'te 5 gidiyor şu an. Gayet iyi. Evet, 5'te 5 mi? Bugün 5. gelmiş. 6. da yakında gelir inşallah. Ya bu da bir 5-6 tane yapıp çıkarsa yeter. Özellikle bunlardan bulutun renginde bekliyorum. İnşallah beni yanıltmazlar. İnşallah böyle hani kanındaki saçma sapan bir renk açığa çıkmaz da hayırlısıyla güzel güzel yavrularını almış oluruz. Ama benim bunların buluta benzer bir yavrusunu almam şart arkadaşlar, mecburen. Yani Allah nasip ederse ben inşallah o yavruyu alırsam zaten soyun devamlılığını sağlayacağım. Bir de size güzel bir haber vereyim. Benim arkadaşta Bulut'un 2 tane yavrusu vardı. Kardeş kuşlar. Yani şu dişiyle ölen eşi vardı ya, birebir aynısı. Bir de erkeği de eğitimli. Bayağı uysal bir kuş. Şimdi arkadaşlar bunlar çiftleştiler kendi kafalarına göre. Sonrasında yumurtladı dişi. Kaç tane? 7 tane yumurtladı. 7 taneden 3 tanesi dolu. İlk kuluçka için gayet güzel. Çünkü erkeği eğitimli. Üçünü doldurdu. Hiç popo tüyünü falan kesmedi halde. Ardından şimdi çıkmasını bekliyoruz. Kaç gün aslında çıkmış olması lazım ama baktılar mı yuvaya hiç bilmiyorum. Ya, ha, yok çıkmaz. Neden? Çünkü ilk yumurtaları boştu. Artık bu hafta içinde çıkmış olur diye tahmin ediyorum, hafta sonuna kadar. Nasıl olacak? Yavrusu çıkacak. Yavrusu çıktıktan sonra ben alacağım arkadaşlar onu. Erkeği. Ya da bakamazlarsa ya da dişisi beslemezse hemen gidip alacağım. Et parçası yavruyu kendi takımlarımın altına kaydıracağım. Mesela şu anda bunlar kendi yavrularına bakıyorlar. Yani gayet de güzel bakıyorlar. O yüzden diğerlerine ne yapıyorsam uygulayacağım aynı şeyi. Son olarak gaga taşlarımızı göstereyim. Onlar da burada kuruyorlar. Gayet güzel bir şekilde kurudular arkadaşlar. Kum miktarı fazla.
Böyle pütürlü pütürlü gözükme sebebi o. Şu alttakiler biraz daha hani geç kuruyanlar. Aynı şekilde burada da var. Bunlar da tamamen kuruduktan sonra kuşlarımızın eksik olan kafeslerini asacağım. Ardından zaten kuşları kafesten alacağım. Yeni kuşlar ne zaman gelecek? Şunları da biraz da göstereyim. Erkek biraz dişinin peşinden koşuyor. Yeni kuşların arkadaşlar geliş zamanını inanın ben de bilmiyorum. Ne zaman gelir, ne zaman işte eşya atılır vesaire hiçbir fikrim yok. Bilsem söyleyeceğim çünkü benim de şu anda net aklımda bir şey yok. Araştırdım, soruşturdum, çok kuş buldum. Ama şu an için arkadaşlar çok yükselmiyorum. Elimdeki kuşlar zaten şu an az da olsa yetiyor. Şu an bu süreci bir atlatalım ve şunu da belirtmeliyim. Ben buradan takımları yani %90'ını göndermediğim müddetçe şu anda yeni kuş getirmeyeceğim. 3-4 tane falan takımım var. Geri kalanı tekleme. Onun haricinde kuş getirmeyi düşünmüyorum. Bunlar gitsin mi? Getireceğim kuşlar da şey kuşlar olacak. Nasıl diyeyim size? Tamamıyla kendi damızlığım olacak kuşlar. Onun haricinde zaten dediğim gibi kuş getirmeyi düşünmüyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sesim zaten iyice gitti. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.